İyice demini alsın.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Demini alacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Demini alacak.
Elhamdülillahi rabbil alamin.
O yanda şey tübedeyken çalışmıyor ya.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Maksadımızdan hasıl olan olayları biliyorsun ya Rabbi. Sadece ve sadece senin rızanı kazanmak için buraya geldik. Bizleri cihat sevabıyla nurlandır. Bizlerin geçmiş günahlarını ve geçmişimizin geçmiş günahlarını, geleceğimizin, e, sevdiklerimizin de bunun içine katarak ve bu dersi dinleyenlere de dahil ederekten gelecek nesillerimizin de kıyamete denk olacaklarını da bütün günahlarını affeyle ya Rabbi. Ve şerlerinden muhafaza eyle, şeştirme ya Rabbi. Bu yapacağımız dersleri fehmimizi, idrakimizi açaraktan, anlayışımızı açaraktan hayatımızda, anlatımımızda yer almasını nasiptar eyle. Evet, geçen hafta bu imamet şartının Kureyşlilik konusu biraz uzun konu. Anlaşılması açısından da önemli bir husus. Son bir küçük başlıkla bitirmiştik. Orayla da başlayacağımızı belirtmiştik. Ee, onunla başlayarak devam ediyoruz. Bu imameti uzma konusunu işliyoruz. Yani İslam'da devlet başkanlığı, Kureyşliliğin şart olup olmaması konusunda. Kureyşlilik şartının hikmeti. Şu kabul edilen bir gerçektir ki Allah'tan gelen her bir hükmün mutlaka bir hikmeti ve bir şerefli maksadı vardır. Onu bilen bilir, bilmeyen de bilmez. Ama biz her hükmün hikmetini bilmeye talip değiliz. Bilakis biz bu hükmün doğruluğunun gerçekleşmesine talibiz. Yani hükmün gerçekleşmesi noktasında gayretimiz, talibimiz, çalışmalarımız, istekliliğimiz. İmamda Kureyşliliğin şart olması da bu kabildendir. İbn Haldun'un görüşüyle dersimizi gerçek manada bu hafta başlayıp bitireceğiz. Bu küçük başlıkla başladıktan sonra. İbn Haldun'un görüşü, bazı alimler bu hikmeti göstermeye ve anlatmaya gayret etmişlerdir. Bunların en meşhurlarından olan İbn Haldun mukaddemesinde şöyle diyor. Bütün şer'i hükümlerin mutlaka bir takım maksatları ve hikmetleri vardır.
Dini hükümler işte bu maksatları ihtiva eder ve bu maksat ve hikmetler için hükmolunur. Yani her birinin bir maksadı var. O maksadın gerçekleşmesi için hükmediliyor, hüküm konuluyor ve teşri edilir. Biz Kureyş nesebinden olma hususunun şart kılınmasındaki hikmeti ve şarinin bundaki maksadını araştırdığımız zaman genellikle zannedildiği gibi bu hususta Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nesep konusunda, yani nesep bağıyla teberrük etme haliyle iktifa edilmediğini göreceğiz. Yani onun nesebinden gelme konusuyla alakalı değildir demek istiyor. Şöyle, her ne kadar söz konusu nesep bağı mevcut ve onunla teberrük hasıl olmuş ise de bilindiği gibi teberrük şer'i maksatlardan değildir. Yani şu halde nesebin şart kılınması suretiyle mutlaka bir maslahat gözetmiş olacak. Yani buradaki bir maslahat, bir e, durum var. Bu şartın teşri kılınmasından maksat o maslahattır. Yaptığımız inceleme ve araştırma sonucunda da nesep hakkında sadece ırkçılığa itibar edildiğini görürüz. Himaye ve hakkını aramaya, savunma ve ta- taarruza esas teşkil eden, var olması halinde makam sahibine karşı yönelen tefrika ve ihtilaflardan ortadan kalkmasına vesile olan söz konusu asabiyettir. İslam cemaati bu makam sahibi ve onun ailesiyle sükun bulur. Ülfet bağı bu sayede nizama girer. Bunun sebebi şudur. Kureyş, Mudar'ın usbesi, topluluğu onların ve onlardan güç sahibi bir boy idi. Kureyş boyu için Mudar kabilesinin sair boylarına karşı çokluk, asabiyet ve şeref itibariyle bir izzet ve üstünlüğü vardı. Yani Kureyş'in içerisinde farklı farklı topluluklar var. Diğer Araplar onların bu hususiyetlerini itiraf etmekte ve üstün durumda olduklarını kabul etmekte idi. Şayet iktidar ve hakimiyet onlardan başkasına verilseydi kendilerine muhalefet edilmek ve tabi yani tabi olunmamak suretiyle birliğin dağılması muhtemel hale gelirdi. Mudar kabilelerinden başkası Arapları ihtilaf haline geri döndürmeye ve vazgeçirmeye muktedir olamazdı. Bu suretle de cemaat dağılır ve birlik bozulurdu. Halbuki şari bu durumda halkı sakındırmakta. Asabiyeler arasında kaynaşma meydana gelsin.
Himaye ve savunma güzel olsun diye aralarındaki ihtilafı ve dağınıklığı kaldırmak ve ittifaklarını temin etmek konusunda haris ve hassas bulunmaktadır. Bu ise hakimiyet ve iktidarın ancak Kureyş'te bulunması halinde gerçekleşirdi. Zira Kureyş kabilesi mensupları galibiyet esasıyla halka istediklerini kabul ettirmeye muktedir bulunmakta. Hiç kimsenin onlara karşı ihtilaf ve tefrika çıkarmasından da endişe edilmemekte idi. Çünkü bu takdirde Kureyş bu gibi şeyleri defetme ve halkı ondan vazgeçirme gücüne sahip bulunmaktaydı. Hilafet makamına nesep itibariyle Kureyş'ten olma hususunun şart koşulması kuvvetli bir asabiyete sahip olan Kureyş sayesinde din işlerinin daha sağlam bir şekilde nizama girmesi ve birliğin sağlanması içindir diyor. İbn Haldun'dan onun görüşünü aktarmaya çalışıyoruz şu an. Böylece sabit olmuştur ki Kureyş soyundan olma hususunun şart kılınması sadece onlarda mevcut olan asabiyet ve galip olma kabiliyeti sayesinde çekişmeleri ortadan kaldırmak içindir. Yani bir güç odağı var. İbn Haldun'un görüşü bu. O güç odağını İslam'ın lehine kullanma şeklini anlatıyor. Yani kendi görüşüne göre. Kureyş'ten maksat bu oldu diyor. Diğer taraftan biliyoruz ki şari ne bir asra, ne bir nesle, ne de bir millete ahkam tahsis etmez ve imtiyaz vermez. İşte buna bakarak Kureyş'ten olma şartının kifayet şartının dahil bulunduğunu anlar, bunu ona döndürür. Kureyş'ten olma şartının da şumulüne alan illeti genelleştirir ve düzenli bir kaydı ve efradına cami, ağyarına mani diye bir kavram var o mecellede. Bu esas ile bu hale getiririz. Bu illet asabiyetin mevcudiyetidir. Bu durumda Müslümanların işlerini idare etmeyi üzerine alan kimsenin kuvvetli ve onunla birlikte çağında bulunanları galip gelecek bir asabiyete sahip olan kavimden olması şart koşarız diyor. Mukaddime İbn Haldun sayfa yüz doksan beş yüz doksan altıda geçiyor bu husus. Hikmet konusunda ise İbn Haldun'un şartını, illetini, dayanağını asabiyet kıldığı düşünülürse, asabiyet mevcutsa şart da mevcut olur. Asabiyet yoksa şart da yok olur. Kureyş için asabiyet söz konusu değilse İbn Haldun'a göre imametin onlar hakkında olması gerekmez.
Bilakis bu asırda Kureyş'in dışında bile olsa en kuvvetli olan asabiyetin olması gerekir. Şimdi şey olaraktan bu görüşe, yani yazarlardan Doktor Muhammed Ziyaettin Er-Reis En-Nazariyetü Siyasetül İslamiye isimli kitabında sayfa üç yüz ikide Doktor Muhammed Faruk En-Nebhan Nizamul Hukmul Fil İslam sayfa dört yüz yetmiş, Doktor Fuad En-Nadi Turuku İhtiyarül Hilafeti sayfası yüz yedi, El Hilafetu ve Sultanul Ümme sayfa yirmi üç, Eşşeyh Abdullah e, Vahhab Hallaf Esiyat-ı Şeriye sayfa elli altı, Üstad Yusuf Musa Nizamül Hükmü Fil İslam sayfa altmış dokuzda kabul etmektedirler. Yani Kureyş'in e, bu hususu asabiye değilse o zaman farklı e, bir milletten de güç bulan bir milletten de oradaki güce dayalı bir konumlandırmaysa diyor olabilir diyor. Fakat naslar tetkik edilince nasların buna delalet ettiğini göremiyoruz. Yani böyle bir delil çıkmıyor naslardan. Ayetten, sünnetten böyle bir e, ciddi manada diyor. Delil çıkmıyor. İslam nizamı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişinden kıyamete kadar hayatı tanzim etmek için, yani hayatı düzene koymak, belli bir düzenek içerisinde Allah'ın emrettiği şekliyle ilerlemesi, ona göre hareket etmek için diyor. İslam nizamı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelişinden kıyamete kadar hayatı tanzim için gelmiştir. Belli bir zamana, belli bir mekana hasta değildir. Efendim onlar, bak Arabistan diyor, şirke giriyor. Efendim onlar ne zaman kaldı? Geçmiş zamanda kaldı. Bu zamanda böyle şey mi oldu dedi. Şirke girdi. E, kimi büyükledi? Zamanı büyükledi. Zamanı şirk edinmiş oldu.
Tarihsel, tarihsel girdi dedi.
Yani şirk koşmuş oldu. Yani bir kelimeyle Allah'tan uzaklaşmış oluyor. Allah muhafaza. Allah'ın koyduğu hükümler, ana hükümler. Tabi fetva verilecek hükümlerden bahsetmiyoruz. Ana hükümler her zaman geçerlidir. Faiz haram mı? Haramdır. Faiz helal olabilir mi? Olmaz. Gibi. Zina haram mı? Haramdır. Değişmez. İşte zekat vermemek haram mı? Haram. Zekat vermek farz mı? Farz. Yani farzın zıttı haram, haramın zıttı farz. Tabi Cenab-ı Hakk'ın koyduğu hükümlerden bahsediyoruz. Hani mezhep imamların istinbat ettiği hükümlerden değil, bakın buraya dikkat çekiyoruz. Bunlara dikkat edelim.
Dedik ki belli bir zamana, belli bir mekana ait değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan kıyamete kadar bu İslam nizamı ne olacak? Bu ölçüler var olacak. Ama almasını bilirsek hayata yansıyacak. Şu an hayatta yansımış bir durum yok. Hayattan çekilmiş, silinmiş, Kur'an-ı Kerim silinmiş, İslam silinmiş hayattan görüyorsunuz, yaşıyorsunuz, biliyorsunuz. Bir sürü çeşit çeşit örnekleri var. Anlatmaya gerek yok. Eğer murat edilen asabiyet olsaydı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam asabiyet olduğunu ifade ederdi veya asabiyetin daima Kureyş'e ait olması gerekirdi. Bakın buraya dikkat çekelim. Eğer murat edilen asabiyet olsaydı, ırk olsaydı, ırk olsaydı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam asabiyet olduğunu ifade ederdi veya asabiyetin daima Kureyş'e ait olması gerekirdi. Çünkü naslar bizzat Kureyş üzerine hükmetmiştir. Bu duruma hiç kimsenin söz söylemediği bir gerçektir. Öyleyse bunun da batıl olduğuna delalet etmektedir. Böylece şayet illet sadece asabiyet olsaydı, yani ırkçılık olsaydı, hilafet Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra asabiyet bakımından Kureyş'in evlerinden en kuvvetlisi arasında olurdu. Realitede nasıl oldu? Realitede bunun zıttıdır. Yani en güçlü eve verilmedi hilafet makamı. Nasıl verildi? Hemen bunun örneğini açıklıyoruz. Hazreti Ebu Bekir ilk halifemiz. Kureyş'tendi. Teym'dendi. Teym. T E Y M yani böyle söyleyin. Teym'dendi. Nasıl? Oradandır. Kureyş'in batınlarının en kuvvetlisi de değildir. Yani bilinmeyenlerinin en kuvvetlisi de değildir. Bu Risaletü Devleti Fil Fıkhil İslami sayfa yüz altmış üçte bu konunun şeyi geçmektedir, detayları. Teym asabiyet bakımından, yani ırk bakımından, Kureyş'in içerisindeki bölüşülen ırk e, alt bakımından, kabile bakımından onların çoğunluğu da değildi. Hazreti Ebubekir'in bağlı olduğu yer. Ancak Beni Haşim onların şevket bakımından, asabiyetin çokluğu bakımından en kuvvetlisiydi Haşimler.
Bakın Teym batında da şey değil, güçsüz ama Hazreti Ebubekir çıktı. Yine Kureyşli. Bakın Kureyşlilik var. Ama aralarındaki işte bilmem e, şu kabile bu kabile aynı ırka mensup, Kureyş ırkına mensup. Demek ki burada bir mana var. Hilafet onlar arasında en evlası olmamıştır. Yani kuvvet bakımından Haşimoğulları çoğunluk, güç bakımından en iyileri. Ama o olmamış. Bu da delalet ediyor ki maksat asabiyet değildir diyor. İbn Haldun'un görüşü böyle. Velullah Eddehlevi'nin görüşünde Allah nasip ederse bir dahaki derse Allah hepsinden razı olsun. Bir dahaki derse onu şey yapabiliriz, e, aktarabiliriz. Bir de onun arkasından başka birinin görüşü var. O ders belki uzun da sürebilir. Cenab-ı Hak bu yaptığımız dersi hayırlara vesile kılsın. Kendisine kul, Habibine, ümmet, etrafına faydalı, şuurlu insanlardan eylesin bizleri. Buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Bir dahi cehennemin ve şeytanın ağzını kapatmak için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Gülerek imanı kamille gitmek için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir kez de salatü selam getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Hayırların fethi, şerlerin defi için, bilhassa Allah rızası için, Ümmet-i Muhammed'in düştüğü şu durumlardan bir önce çıkması, ayağa kalkması, İslam birliğinin aktif bir şekilde kurulması için, milli görüşün iktidarı için ve her anımızın hayırlı olması için Lillahi Teala'l Fatiha.